Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ikinci videomuzda Car Parking oynuyoruz. Arkadaşlar ben bu hesapta biraz gelişmiştim. Arabalarımı göstereyim. Paslı araç yaptım bir tane. Dur birazcık sesini kısalım. Ondan sonra Honda'm var normal. Tofaş'ım var, modifiye etmedim. Bir de Supra'm var arkadaşlar. Şimdi ben bugün bu videoda arabalarımı satacağım. Farklı farklı serverlara gireceğim. Kazık olanlarda çıkacağım. Hem de ilk başta bu paslı aracımızı satalım. Ben en son serverında satmıştım. İlk başta bir Türkiye'de satmayı deneyelim. Türkiye, Türkiye neredesin? Aha da buldum. Şimdi arkadaşlar şehire girelim. Şehirde çünkü arkadaşlar en sevdiğiniz Car Parking'de en sevdiğiniz haritayı yorumlara yazın. Ben şehri çok seviyorum arkadaşlar. Şehirde satma yerlerinde çok güzel şeyler var. Animasyonlar çok güzel. Ama uzun yol da seviyorum. Çünkü uzun yolda da tamirhane yeri var bir tane. Orada çok seviyorum. Neyse arkadaşlar. Biz bir arabamızı satmaya gidelim. <coughs> Biraz kasıyordu arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi düzelteyim ben. Şuradan. Şuradan. Kalite düşük yapalım. Yüksek yaptım. Şimdi daha çok kasıyordur.
Yüksek yaptı. O yüksek yazıyor.
Yanında kim bok yazıyor? Arabanın üstünde boklar geziyor arkadaşlar. Arabamızı sizce kaç liraya satalım? 200K'ya arkadaşlar. Neyse hadi satalım. Alan alır. Aldılar mı?
Yok, almamışlar. Neyse. Adamın arabası iyiymiş. Sat. Yok. Arkadaşlar oraya tövbe estağfurullah. Arkadaşlar siz ona bakmamaya çalışın. Ha, tövbe estağfurullah. Bana küfür ettirecekler ha. Sapık sapık çizimler yapıyorlar. Normal çizim yapamıyorsunuz mu abi? Anca 18 artı çizimler yapıyorlar. Bak şu polis ne güzel yapmış. Salak salak çizimler ya. Allah sana belanı versin polis. Tövbe estağfurullah ya. Reklam çıktı. Diyelim. 136K. İyi araç ama bunun fiyatını bilmiyorum ki, daha düşüktür. Ha, adamın yanında bir bileyim. Kaça veren yazalım. Kaça veren kanka. 4M olmaz mı yazalım? 4M olmaz. 50M yazalım, aslında param yok da bir kazık. Aa, arabamı almışlar arkadaşlar. Neyse. 51 milyon mu? Oyunda max 50 milyon var. Bir git ya. Neyse arkadaşlar. Bir de Supra'mızı 1 milyona satalım. 2 milyon en iyisi ya. Arkadaşlar bu arada ID'mi isteyenler için vereceğim. Girip biraz sonra vereceğim arkadaşlar video sonlarında.
Araba çok driftçi. Oyunda 10 kişi var. Başka server'a girelim. Neyse arkadaşlar. Ben server'a girmişken hemen çıkalım. Size ID'mi göstereyim arkadaşlar. ID'm kağıda yazabilirsiniz durdurup. RL 664 233. Player en üst köşede, player 709'un altında. Bir dakika arkadaşlar, reklam çıktı, hemen göstereceğim. Yazdıysanız arkadaşlar videomuzu bitirelim. Kendinize dikkat edin. Abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.